Tamam mı?
Camdan atlamaya kalktı. Zor tutmuşlar. Sonra pes etmiş. Kalmamı ister misin? Sen ne yapacaksın şimdi bu kızı?
Herkese ne yapıyorsam onu.
Herkes gözünü oymadı, kardeşinin canına kastetmedi. Bu kız başka değil mi Yaman?
O da özel bir muamele görür. Senin gördüğün gibi.
Ne yapacaksanız yapın. Kaportasını toparlayın. Yarın işe çıkacak. Hepinizden çok çalışacak.
Am să te omor cu mâinile mele. Yaklaşma. Sakın dokunma bana.
Ne dedi Atıla?
Ellerimle öldüreceğim dedi.
Bana bakmayın. Herkes işine baksın. Yokmuşum gibi davranın.
İstemiyor bir saplarım.
Korkma. Sadece ağrı kesici. Gerçi senin ablanın çok ihtiyacı yok. Onda mangal gibi yürek var. Hepimize yetecek kadar da cesaret. Ablan sağlam kızmış Felicia.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.